Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle konsere gidiyoruz. Bugün Gülşen geliyor arkadaşlar. Gülşen geliyor Sodoma Park'ta. Şimdi ona hazırlanacağız. Ben giyindim, böyle giyinmişlerim. En son bunları Ankara'da unutmuştum. Geldim, yeni tişörtüm. Görüyorsunuz, altımda da bu pantolonum var. Şimdi bu çantamı da alırım bir tane. Bilmiyorum, almaya da bilirim. Yük etmek istemiyorum çünkü acayip halde kapı şey olacak yani, kalabalık olacak. Ben babamla gidiyorum. Annem de halamla oturacak. Ondan sonra gelip onu geri bırakacağız. Şimdi ben yapacağım. Yaparken de size göstereceğim. Böylece bir şey olacak işte. <laughs> Ben çok mutluyum gerçekten. Çünkü İstanbul'u ilk defa bir şey geliyor. Şarkıcı geliyor Melek Mosso'dan sonra. Şimdi de Gülşen geliyor 29 Ekim için. İnşallah beni görüyorsunuzdur bu arada. Birazcık sessiz konuşuyorum. Çünkü bilmiyorum, bir halsizlik var üstümde ama çok istiyorum. O yüzden gitmek, yengem de gelecekler normalde ama onlar büyük ihtimalle gelmeyebilirler, bilmiyorum. Onlar için şu an bir şey diyemeyeceğim. Çünkü onlar gençler. Belki daha güzel yerlere takılmak isteyebilirler. Ben şimdi hazırlanıyorum. Görüyorsunuz, kapatıcı sürüyorum. Çok yapma makyaj yapmayacağım. Aynı makyajım. Şöyle bir dakika, bir şey daha göstereceğim. <laughs> Şuna bakın. Alelacele yapıyoruz bir şeyler. Şöylece ne göstereyim arkadaşlar. Arka kamerada gene aynı şekilde kapatıcı zaten. Yok, bir şey göstermeme gerek yok. Şimdi bronzer. Evet, bronzerımız da böylece ne bakın. Sürdüm. Şuralarıma da birazcık sürdüm far yerine. Çünkü far falan yapmak istemiyorum. Böyle hemen birazcık acele <laughs> olacak. Gene kısa olacak ama olsun, zaten kısa olacak bu hazırlanma. Şimdi hemen şu rimelimi süreceğim. Evet, rimelimizi de yaptık. Okey, buradan böylece ne. Şimdi şu çıkmayan rujumdan süreceğim. Evet arkadaşlar, rujumuzu da sürdük. Şimdi saçımızı tarayacağız. Makyajımızı son göstereyim. Okey. Şimdi parfüm. Evet, şimdi parfüm. Şöyle şu kutuma <laughs> doldurmuştum mecburiyetten. Çünkü bunun şeyi çıkmıştı, şurası çıkmıştı, o yüzden. Okey. Evet, şimdi bu kadar arkadaşlar yani. Ben arkadaşlar çanta falan götürmeyeceğim zaten. Yeni ayakkabılarımı giyeceğim. Onları zaten göstermiştim. Konser yerinde de zaten çekeceğim kısa video stories halinde. Şimdi öpüyoruz. Bizim hemen çıkmamız gerekiyor çünkü yer kapacağız. Bay bay.